Arkadaşlar bugün eşimle temizlik yapacağız. Ona yardım edeceğim.
Çekiyor mu?
Evet, çekiyorum. Viledanın suyunu hazırladı. Gerçekten şu çok mantıklı bir şey ya. Çok. Bunu bana biri daha sordu biliyor musun?
Kim sordu?
Eşinin viledasını kim sordu ya?
Müşteri.
Müşteri de hangisi sormuştu?
Videomu izlesin orada gösterdim. Evet.
Çok pratik dedi. Evet arkadaşlar, o ev oldukça dağınık, şöyle göstereyim.
Öyle gösterme be.
Dur bir çekilin. Niye? Bakın.
Gösterme öyle aşkım.
Niye? Utandın mı?
Zaten senin telefonundan çekmeyeceğiz. Başladı.
<laughs> Çok güzel oldu.
Herkese merhaba. Yeniden sizlerleyiz.
Bu evin hali ne ya?
Bugün birlikte temizlik yapacağız. Ortalığı toplayıp düzenleyeceğiz.
Bıktım ben bu evi temizlemekten ya.
Silme süpürme işlemleri.
Katlıyoruz değil mi bunu?
Dolabına yerleştireceğiz.
Heh, dolabımı asacağım ben bunu. Ben eşime her konuda gerçekten yardım etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Her konuda gerçekten yardım etmeye çalışıyorum. Çalışıyorum ama.
Aşkım ne yapıyorsun ya? Cıvıtmadan ya.
Pisliği atıyorum, pisliği, tozları kaldırıyorum. Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Ya niye açıyorsun? Allah'ım! Ayağına terlik giy.
Buz pateni gibi lan burası.
Temizlik mopundan memnun musunuz Emre Bey?
Harika ya.
Değil mi? Çok şey.
Dükkanda şundan olsaydı dükkanı kapatmazdım belki. <laughs>
Pırıl pırıl yaptı yani.
Çek. Evet, rahatlıkla her yere giriyor gerçekten ha. Baksana. Bak şimdi.
Bu bir reklam değil arkadaşlar. <laughs>
Bak abi çok iyi ya. Bu su mu kaçırıyor?
Ne demek su mu kaçırıyor?
Bak.
Bir dakika, o kadar. İki kişi olunca nasıl hemen bitiyor?
Değil mi?
<laughs> Kayıp. Evet. Bunu siz istediniz. <laughs> At öyle at. <gasps> Allah cezanı.
Abi yerlerin pisliği, ben evden dışarı mı çıktım?
Evet, banyo, yemek odası, yatak odası bitti. Şimdi en zoru salon ve mutfak.
Bu bitti aşkım.
Tamam, mutfağa geç bebeğim. Mutfağa sen sadece süpür bırak, ben gerisini hallederim. Temizliğimiz bitti, biz de bittik.
Vallahi çok yorucuydu ama güzeldi, zevkliydi ya.
Şimdi yemek yapacağız ama onu size çekmeyeceğiz. Çünkü kanalda fazla yemek videosu <laughs> olmaya başladı.
Evet.
Sıkmak istemiyoruz.
Onu da ben yapacağım.
Aşkım ama ben beraber yapalım.
Aşkım maç gidiyor.
Biz hep beraber. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Gerçekten kıza emek veriyor. Yeter artık lan.
Ay, o kadar şaka. Videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sakın ha Leo. Çık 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 çık. Leo hayır. Dur bir.
Leo.
Al bir tane. Dökme ama. Hayır, içi ıslak. Arkadaşlar dışı kuru gibi görünse de o attığımız çikolatalar içinde birazcık ıslaklık yapmış.
Ne o? Dur.
Vallahi bence çok lezzetli.
Çok güzel olmuş. Çok...
Süt koyduk mu biz buna?
Süt koyulmuyor.
Emin misin? He?
<laughs> Koyuluyor muydu acaba?
Dedin ya süt var diye.
Şeye bak bakayım Arda'nın tarifine.
Allah seni kahretmesin.
Bak bakayım telefondan. Lan niye kabar? <laughs>